Bölgesinin sayılı tesislerinden biri olan ve trafik kurallarına duyarlı, farkındalık sahibi nesillerin yetişeceği Altınordu Belediyesi Trafik Eğitim Parkı, Trafik Haftasında Bahçelievler Anaokulu öğrencilerini ağırladı. Trafik Şube Müdürlüğü'nde görevlilerince verilen ilk teorik ve pratik trafik dersinde minikler hem eğlendiler hem öğrendiler.
Ama bak yaya geçidinden geçiyoruz. Yaya geçidinden.
Gelmeyebilirler. Evet, polis ablayı takip edin.
Özel Bahçelievler Anaokulu'nda Sedef Çatak ismim, kurucuyum. Bugün okulumuzla birlikte Altınordu Belediyesi'nin düzenlediği trafik eğitim alanına geldik. Çocuklarımız burada polislerin eşliğinde alanında eğitim aldılar. Polis arkadaşlarımız, Altınordu Belediyesi'nin çalışanları bizimle çok güzel ilgilendiler. Bugün bizi burada ağırlayan Altınordu Belediye Başkanımız, Aşkın Başkanımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Durugöl'e çocuklarımız için hazırladığı çok güzel bir trafik eğitim alanı kazandırmışlar. Herkesin gelmesini, gezip görmesini ve burada güzel bilgiler edinmesini tavsiye ediyorum.
Bahçelievler Anaokulu Şeyma Nur Külcü, kreş öğretmeniyim. 3 yaş grubuyla birlikte Altınordu Belediyesi'nin yapmış olduğu trafik eğitim parkur alanına geldik. Burada olmaktan çok mutluyuz. Çocuklar burada hem öğrenirken hem de eğlendiler. Çok keyifli vakit geçirdik. Başkanımız Aşkın Tören'e çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler Aşkın amca. Teşekkürler Aşkın amca. Teşekkürler Aşkın amca. Teşekkürler Aşkın amca. Teşekkürler Aşkın amca.